Evet, milletimiz yeni dönemle Türkiye Cumhuriyeti'nin aklı başında, başta Millet İttifakı'nın iki siyasi partisi olmak üzere bence vatandaşın ülkemizin, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılın benim tek konsantrasyonum İstanbul'a çok önemli hizmet yapan Büyükşehir Belediye Başkanı olmak. Tabii ki siyasi liderler yorumlarını yapar, yollarını çizer, yönlerini ortaya koyar. Burada bizim elbette duyduğumuz ve dinlediğimiz iki kıymetli ses vardır. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, benim Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Bir tanesi de ittifak sürecinde çok özel bir rol üstlenen İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener. Süreci onlar yönetiyorlar. Ve tabii ki onların dostları diye tarifledikleri mümkün olduğu kadar bileşeniyle kuvvetlenecek bir süreç olgunlaşmalı. Zira Türkiye'mizin bir dönüşüme ihtiyacı vardır. Dün bile İstanbul'da yaşadıklarımız dönüşüme ne kadar ihtiyaç duyulduğunun bir işaretidir. Hukuk adına, adalet adına, insanlık adına, o bakımdan eşitlik adına, o bakımdan değişime ihtiyaç vardır. Değişimde yarın kimin ne rolde olacağının önemi yoktur. Önemli olan bu değişimi hazırlamaktadır. O bakımdan iki lokomotif siyasi parti ben inanıyorum ki görevini en iyi şekilde yapmaktadır. Bizim de şu an tanımlı bir görevimiz var. Dünyanın en güzel kenti, Avrupa'nın en büyük kenti olan İstanbul'a hizmet etmek. 16 milyon İstanbullunun belediye başkanıyım. Ha yok. Ya yok. Ben tabii süreci elbette an ve an takip ediyorum. Süreci arkadaşlarım takip ediyor. Bugün valilikte görüşmeler yapıldı. Dün İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya ile yüz yüze bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmemizde hukukun masada görüşülmesi gerektiği fikrine karar verdik. Hukukun görüşülmesi adına benim temsilcilerimle görevlendirilen vali yardımcısı ve valiliğin temsilcileri toplantı yaptılar. Toplantının sonucu bana iletildi. Toplantının sonucu gereği İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya'nın beni arayacağı iletildi. Nezaketen Sayın Valimizin beni arayana kadar basına bir bilgi vermeyi uygun görmüyorum.
Valimizin vereceği karar ya da beni arayacağı mesajından sonra gerekirse kamuoyunu bilgilendiririm, gerekirse bilgilendirmeme gerek kalmaz. Bu yönüyle şu an beklemedeyim. Ama dediğim gibi bugün valimizin istediği bir biçimde hukuken masanın kurulması noktasında biz üzerimize düşeni yaptık. Görüşüldü. Karar noktasında bir teklif ve bir olgunlaşma yapıldı. Kendilerinin kararını veya bana ileteceği mesaj bekliyorum. Siz Olympiakos Kulüp Başkanı'nın sözüne değer mi verdiniz ki ben vereyim? Niye vereyim yani? Değersiz cümlelere biz cevap vermeye kalksak, benim Türkiye'de her gün 1000'e yakın değersiz cümleye ve değersiz insanın uygulamasına cevap vermem lazım. Mesela dün İstanbul'da olanlarla ilgili 100 tane cümle kurmam gerekirdi basına. Bazı değersiz işlere cevap vermemek en önemli cevaptır. Yaşanan durum budur. Bu iş çözülecek. Göreceksiniz, bu iş çözülecek. İstanbul'da dünyanın metropolleri arasında kişi başı en az taksi düşen sayıya sahibiz. Bunun derhal düzelmesi ve düzeltilmesi lazım. Sizlerin de İstanbul'a gelenleriniz sıklıkla vardır. Net ifade edeyim. Dünyanın oldukça yeteri sayıda şehrini gezmiş bir hemşehriniz olarak, belediye başkanı olarak belki de en kalitesiz taksi hizmetlerinden biri İstanbul'da var. Bunun düzelmesi için hem sayı artışına hem hizmet düzeni oluşturulmasına ve regülasyona hizmet var, ihtiyaç var. Burada da biz 5000 taksi ilave yapılmasını öngördük. Raporlarda bu var. Şu anda o UKM'de iktidar adına red oyu veren kişi bu sayının artması noktasında 2017'de yayınlanan rapora imza atan İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına yetkili kişi. Aynı kişi şimdi iktidar adına red veriyor. Biz bu 5000 taksiyi satmıyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak işletmeyi taahhüt ediyoruz. Niye? Kaliteli işleteceğiz. Taksici esnafını mutlu edeceğiz. Geliri açısından, çalışma saati açısından ve aynı o düzeni diğer taksilerde de olmasını istiyoruz. Tahmin edemeyeceğimiz, aklınızın almayacağı bir rant alanı oluşmuş durumda. Ve bu sistem şu anda pandemi sonrası artışla bizim görev aldığımızdan bugüne neredeyse %100 plaka fiyatı artmış durumda. %100.
Yani bir şehirde taksi yeterliyse niye artsın plakası böyle takır takır takır? %100 artmış durumda. Plaka değeri 3 milyonun üzerinde, yani eski parayla 3 milyar liranın üzerinde taksi değeri, plaka değeri. Taksinin değeri 200 bin lira bile değil binilen arabanın. Ne yazık ki kiralayan, hizmet veren esnaf zor durumda, para kazanamıyor ama plaka sahibi takır takır aylık fahiş fiyatlarla kirasını alıyor. Ve yine o plaka sahipleri, o yatırımcı bir avuç insan diyor ki satarsan evet deriz ama kiralamana karşıyız. Yani sen 5000 plakayı sat, biz ona evet diyoruz, kameralarda var bana açık ifadeleri. Ama kira niye? Sat biz alalım ama kiralarsan sende olacak, biz onu istemiyoruz. Sen kim? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Yani 16 milyon sahibi olacak, kaliteli hizmet verecek falan. Bunu kabullenemiyorlar ama bu rant ayağını, İstanbul'daki bu çıkar odaklı kurulan o bir avuç insanın çabasını bertaraf edeceğiz. Ama bugün ama yarın çok yakın zamanda bunu göreceksiniz. Teşekkür ederim. Öyle mi? Peki.
HDP ile özellikle çok sıcak ilişkileriniz var. Bunu takip edebiliyoruz. Ancak Trabzon'un HDP ile ilişkileri hiç öyle sıcak değil. Örneğin Türkiye'de teşkilat kuramadığı illerden biri de Trabzon. Bu ilişkinizi Trabzon sosyolojisi ile nasıl bağdaştırabiliyorsunuz ya da nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ilişkinizde Trabzon sosyolojisi hangi durumda?
Bence sizin tahmin ettiğiniz durumda değil. Yani ikincisi, ben kurduğum ya da kuracağım her ilişkiyi ki derecesini ben bilirim, yanlış anlamayın lütfen. Sıcak diye tariflediğiniz için kurduğum veya kuracağım her ilişkinin derecesini ben planlarım. İnsani bir ilişki size niçin sıcak geldi onu bilemem. Ancak şunu söyleyeyim, kurduğum ya da kuracağım kurumsal ilişkilerin tek şartı vardır Ali Bey. Vatanımızın ve milletimizin birliği, beraberliği, bütünlüğü, bayrağımızın dimdik ayakta duruşu, 84 milyon insanımızın tek bir tanesinin bile hukuksuzluğa uğramayacağı bir ülke var etme konusuna katkı sunmakla alakalıdır.
Benim kurduğum ya da kuracağım hiçbir ilişkinin siyasi karşılığı yoktur. Bugün burada bulunuşum da yoktur. Yani bugüne kadar popülizmle siyaset yapmadım. Allah da nasip etmesin. Birilerinin suyuna giderek de siyaset yapmadım. İnandığım doğrudan da vazgeçmedim. Bütün haksızlığa rağmen de annemin ve babamın bana emanet ettiği ahlaklı dilimi de hiç bozmadım. O bakımdan bu yönümle bilinmemi isterim. Benim şu anda kanunen ülkenin siyasi partisi olan ve ülkenin kanunları gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dahi yöneten bireyi olan bir siyasi partiyle yaptığım makul siyasi görüşmelerin Trabzon kentinde de vatanını seven, benim gibi, en az benim gibi vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven, milli duygular olan bu güzel kentimin güzel insanların garibine gitmeyeceğini düşünüyorum.
Hakkı Ünlüoğlu, Medya 61 haber sitesi adına soruyorum. Başkanım bağışlarsa 3 tane soru var. Çabuk çabuk soracağım.